Başla.
Diyor. Janet orağını almış, failatün failatün. Janet orağını almış, ot biçmeye yollanmış. Ot biçmeye yollanmış. Yolda dört genç güzel olan, failatün failatün. Yolda dört genç güzel olan, Janet'e de rastlamış, Janet'e de rastlamış. Birincisi biraz mahcup, failatün failatün. Birincisi biraz mahcup, yanağını okşamış, yanağını okşamış.
Neden bu sahneler canlandırılmıyor abi?
İkincisi biraz çapkın, failatün failatün.
İbo'cum biz böyle
İkincisi biraz çapkın, eteğini kaldırmış, eteğini kaldırmış. Üçüncüsü anasının gözü, failatün failatün. Üçüncüsü anasının gözü, tutup yere yatırmış, tutup yere yatırmış. Dördüncünün yaptıkları, failatün failatün. Dördüncünün yaptıkları bu şarkıda söylenmez, bu şarkıda söylenmez. Bu şarkının ana fikri, failatün failatün. Bu şarkının ana fikri, bütün erkekler domuz, bütün erkekler domuz. Ana fikri, ana fikri, failatün failatün. Ana fikri, ana fikri, kızlar domuzu sever, kızlar domuzu sever.